Mısır dünyanın en önemli uygarlıklarından birine ev sahipliği yapmış. Hazır Şarm'a gelmişken size biraz da Mısır tarihinden bahsedelim. Şu ana dek firavunların inşa ettirdiği yaklaşık yüz kırk piramit bulunmuş. En ünlüleri Kahire yakınındaki Keops, Kefken ve Mikerinos isimli piramitlerden oluşan Gize piramitleri. İçlerinden Keops eski dünyanın yedi harikasından biri kabul ediliyor. Bodrum'daki Mozole ve Efes'teki Artemis Tapınağı da bu harikalar arasında yer almış. Yedi harikadan günümüze kadar gelebilen sadece Keops piramidi olmuş. Milattan önce iki bin beş yüzlü yıllarda tamamlanan piramidin yapımında tam iki milyon üç yüz bin tane blok taş kullanılmış. altı milyon tonluk yüz kırk metre yüksekliğe sahip olan piramidin açıları Nil Nehri'nin deltasını iki eşit parçaya bölüyormuş. Bir başka şaşırtıcı bilgi ise piramidin taban çevresinin yüksekliğinin iki katına bölünmesinin pi sayısını veriyor olması. Hani şu ünlü üç virgül on dört sayısı. Mısır turlarının vazgeçilmezlerinden Sphinx de bu piramitlerin yakınında bulunuyor. Aslan güneş ile bağlantısı bulunduğu düşünüldüğünden Mısırlılar tarafından kutsal sayılan önemli bir hayvan. Belki de bu yüzden yirmi metre yüksekliğinde yetmiş üç metre uzunluğundaki Sphinx'in gövdesi aslana benziyor olabilir. Sphinx'in ön ayaklarının arasında ise bir tapınak bulunuyor.